Sevgili hafta günleri 11'de Elimizden dualar ve desteği geldi. İnşallah bugün de teravih vaktine kadar ne kadar okunursa inşallah onları alacağız ve sabahleyin de inşallah sevgili hocamızla beraber duasını yaptırmaya gayret edeceğiz inşallah. Evet hocam. Soru varsa izleyicilerimizden sorular hocam.
Ulan saat kaç olmuş ya?
Tekrar edelim. Şerif 2 milyon 678 bin 702 adet.
Yarım saat kalmış.
Salavat-ı Şerif
Ne varsa onu yiyeceğiz artık. Ne yapalım?
Yasin-i Şerif suresi 388, Fetih suresi 215 adet gelmiş.
Şunu kapatayım ya. Abi türlü türlü rüyalar gördüm ya.
Elhamdülillah.
Ulan hiçbir şey de kalmamış ya. Gecenin bu saatinde kim uğraşacak şimdi yemek yapmakla ya? Açık yer var mıdır ki? Neyse açık yer varsa. Bu şapkayı kim koymuş dolabın içine ya? Dışarı çıkalım bari. Dışarıda yiyelim.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Hoş bulduk ustam. Ustam valla ne varsa onu ver ya. Zaten 15-20 dakika kaldı. En hızlı ne yapacaksan onu alayım. Yani sizin buranın en ünlü yemeği neyse çabuk olan, doyuran, yarına kadar tutsun beni yeter.
Merak etme, en güzel şekilde yedireceğim.
Bu arada hijyene bayağı dikkat ediyorsunuz.
Öyleyizdir, biz yılların esnafıyız burada. Bizi tanımayan yoktur.
Yani bazıları koronadan önce hiç böyle şeylere takılmıyordu.
Müdaimlerimiz vardır.
Siz bunu korona yüzünden mi yapıyorsunuz yoksa?
Her zaman, her zaman yapardık. Ben yemeği yapayım. Ah! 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 Yemek yapmadan önce bir sıçacağım.
Hijyen ha. <laughs> Hijyen. Bunları kullanmadık. <laughs> Ha bunu kim koydu buraya ya? Bir şey eksik. Bir şey eksik. Evet. Bir şey daha eksik. Kusura bakmayın da gecenin bu saatini de beklemezdik tabi. Hem servisi ben yapıyorum hem yemeği ben yapıyorum. Ne yapalım?
Önemli değil ya. Zaten 10 dakika var. Hemen atıştırırım. Hiç sıkıntı değil.
Afiyet olsun. Elma müesseseden. Kendi bahçemden. Hadi afiyet olsun.
Bu ne amına koyayım, bok gibi. Herhalde kremalı bir sos yaptı. Bu nasıl ünlü bir yemek amına, bildiğim bayat ekmek lan bu. Bu nasıl yemek amına koyayım, bildiğim bayat ekmek. Oğlum, elma desen elma değil. Lan boş soda getirmiş amına koyayım. <laughs> Nasıl bir yer? Neyse yiyelim ya. Banalım şunları suyunu. Ne oluyor lan bana? Garson bey. Aynen.
Kasım'la nereden mi arkadaşız? Gebze'den. Arıtma tesisinde çalışıyordu. Şimdi duydum ki bir yer devralmış. Çok met ediyorlar. Canım arkadaşım benim. Seni çok seviyorum.
Kasım'ı Gebze'den tanırım. Berberiydim. Çok vefalıdır, eli açıktır. Öyle bir sakal modeli yaptı ki bütün gençler onu arıyor. Ben dahi onu yaptım.